Herkese merhaba, ben Ahmet Argun. Lima Ventures olarak yapay zeka dikeyinde startup ekosistemine ekranlarda yer açmaya çalıştığımız serimize devam ediyoruz. Bugün konuğumuz Derin Keskin. Derin'i ben önce farklı bir yapıda tanıdım.
Evet.
Çok yakın zamanda da ARDVentures'a geldin. Domino'da bir, aslında Domino'nun öncesi de var galiba. Tech One, Domino, ondan sonra ARDVentures.
Evet, Tekvan tarafı var. Evet.
Nasıl başladı bu yatırım ekosistemindeki yolculuğun? Bize anlatır mısın?
Tabii ki. Öncelikle çok teşekkür ederim davetiniz için.
Keyifle.
Ee, sizinle burada tekrar beraber olmak çok güzel. Ee, kameranın karşısında. Ee,
Zaten kırmıyorsun, sağ olasın. Hani ders var diyorum. Bahçeşehir Üniversitesi'nde girişim dersleri, sen geliyorsun.
ama benim için zevk. Çok destekliyorsunuz.
Bir e, toplantı yapıyoruz. Davetimizi kırmıyorsun. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Ee, aslında benim e, girişimcilik ve bu yatırım serüveninin içerisine giriyor olmam, ilk bunları öğrendiğim zaman e, Koç Finans'ta çalışıyordum ben Erman Taylan'la beraber.
Hmm.
E, orada Erman Taylan o zaman Webrazzi'den yeni çıkmıştı ve e, Koç Finans'ın içinde kurum içi girişimcilik ve inovasyon departmanını kurmuştu. Onunla beraber e, aslında öğrenmeye başladım bu ekosistemi. İşte e, girişim nedir, girişimcilik nedir, kurum içi inovasyon nedir? O zaman da Core Strateji'den aslında e, bir danışmanlık alınıyordu. E, İhsan Ergin e, ve ekibiyle beraber çalışma fırsatım olmuştu. E, yolculuk öyle başladı. Daha sonra e, işte Invexen, Domino Ventures, Tech One, şimdi ARDVENTURE.
Hı hı.
E, güzel gidiyor, her şey yolunda.
Orada Mustafa ile çalıştın. Hep en iyilerle çalışmışsın. Ne kadar şanslısın.
Evet, hep en iyilerle çalıştım. Gerçekten çok çok dibinden öğrenme şansım oldu.
<laughs>
Ee, Mustafa Bey'in e, ve bütün o ekibin e, sıcakkanlılığı, herkesin bir şey öğretme ve aynı zamanda öğrenme gayesi. Keza siz de aynı şekilde, sizinle de mesela çok çalışma fırsatım oldu. Sizden de çok şey öğrendim. Ee, bunlar hep tabii insana çok güzel e, artılar koyuyor hanesine. E, bugün buradayız. ARDVENTURE ekibine dahil oldum. Şimdi Arda Ödemiş ve Utku Bayraktar'la beraber çalışıyorum.
Neler yapıyorsun orada? ARDVentures ne yapıyor ya da Art, Art Ventures'ın hedefleri nedir?
ARDVENTURE aslında bir ekosistem. Bu ekosistemin altında bizim girişim sermayesi yatırım fonumuz var. Girişim sermayesi yatırım ortaklığımız var. Kitle fonlama platformumuz var. İki tane de TEKMER statüsünde, yani Teknoloji Geliştirme Merkezi statüsünde İstanbul ve Ankara olmak üzere ofislerimiz var. Burada üye startuplarımız var. Bir ekosistem yaratmaya çalışıyoruz. Ekosistemden kastettiğimiz şey nedir diye soracak olursanız da aslında bir girişimin en erken aşamadan sistemimize dahil olduğu ve belki günün sonunda exit stratejisi eğer I P O ise Pre-I P O'ya kadar destek olduğumuz hem finansal anlamda hem de, e, işte network'ümüzü paylaşarak, know-how'ımızı paylaşarak, e, hangi ülkeye açılacaksa o ülkedeki soft landing'inin e, yapılmasını sağlayarak kurduğumuz partnerliklerle beraber, e, büyümesini sağlıyoruz aslında. E, hangi...
Peki Arda'nın kendisi de aslında girişimci.
Evet.
O da büyük şans olmuş senin için.
Kesinlikle. En öğretici kısmı o.
E, seriye devam ediyorsun.
Evet. <laughs> Evet.
E, Arda'nın girişimci olmasının ARDVENTURE'ın e, ne diyelim D N A'sına etkisi var mı veya?
Yüzde yüz.
Hı hı.
Yüzde yüz. Aslında benim, e, ARDVENTURE'da olmamın hikayesi de oradan geliyor. E, çünkü, e, Arda Bey aslında, e, bir girişimci olarak, ya bilgisayar mühendisi kendisi ve e, bir girişimci olarak, e, başlıyor, e, iş dünyasına.
Hı hı.
E, günün sonunda geldiğimiz noktada beş yıl önce halka arz olmuş bir şirketi var. E, ve tabii ki, e, bu başarı kolay olmuyor, e, takdir edersiniz ki arkasında bu girişimciliğin, e, her girişimcinin yüzleştiği birçok zorluk da var. Onu da en kökünden anlayabildiği için aslında, e, ben başardıysam başkaları da başarsın, e, Türkiye'de daha fazla, e, başarı hikayesi çıksın diyerek, e, ARDVENTURE spin-off'unu kuruyor. E, ve bu, e, spin-off'u biz bugün, e, yatırım yapmak için bir araç, e, girişimcilerin, e, daha rahat, e, bazı operasyonel süreçlerini, e, gerçekleştirebileceği bir alan, e, olarak kurgulamaya çalıştık. E, yatırımlarımıza da yakın zamanda başlıyoruz.
Süper. E, Yapay Zeka Limanı adını verdiğimiz e, bu mecrada biz yapay zeka odaklı e, yatırımları, girişimleri konuşmayı arzu ediyoruz.
Hı hı.
E, o çerçevede baktığımız vakit e, ARDVENTURE'ın bakışı, senin bakışın, yapay zeka odaklı girişimler ki tabii e, trend de bu yönde.
Evet.
Gerek ekosistemin, gerek ülkenin, gerek dünyanın e, birçok farklı kanaldan gelişmeleri, hızlı gelişmeleri, ritmik gelişmeleri haber alıyoruz.
Hı hı.
Ve onların Türkiye'deki iz düşümlerini de hep beraber izliyoruz. E, nelere dikkat ediyorsun?
Hı hı.
Yani veya ARDVENTURE olarak nelere dikkat ediyorsunuz? Bir e, startup'ta yapay zeka odağını nasıl ölçüyorsunuz? Bunlardan biraz bahseder misin?
Tabii. Ee, şöyle aslında bizim, e, fonumuz, e, sektör agnostik bir fon. Fakat içinde işte yapay zeka olmayan bir girişimi zaten değerlendirmemiz artık namümkün diyebilirim bu dönemde. E, çünkü, e, yapay zeka içinde entegrasyonu olmayan girişim neredeyse gelmiyor zaten.
Evet, geçen seneye kadar hani yapay zeka cümleleri kuran startuplar vardı.
Evet.
Şimdi yapay zekadan başka cümle kurmayan startuplar çoğunlukta ve onlar yatırım alıyor.
Gerçekten öyle.
Tabii ki yani sırf trend olarak değil, iş dünyasında getirdiği katma değer olarak da kıymetli.
Evet. Aynen öyle.
Evet, dinliyorum seni.
Ee, biz erken aşama yatırım yapıyoruz e, ARDVENTURE G S Y F tarafında.
Hı hı.
Ee, bize gelen yapay zeka girişimleri e, tabii ki adı yapay zeka ama arka planda yapay zekayı nasıl kullanıyor? Bizim için en önemli kriterlerden bir tanesi data setine erişimi var mı öncelikle? Ve bu problem hakikaten yapay zekayı gerektiriyor mu? Çünkü bazı e, çözümler var ki aslında yapay zeka olmadan da hayatını tamamlayabilir ve günlük yaşamımızda bize destek olabilir.
Odağı alsın istiyorsun sen yani.
Evet, e, yapay zekaya hakikaten ihtiyacı olmasını istiyoruz.
Hı hı.
Çünkü bir trend var şu anda, işte e, yapay zeka işte girişimi olma, olmazsa eğer yatırım yapılmıyor gibi bir algı oluşmuş.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Veya işte e, unicorn olmazsa, işte decacorn olmazsa yatırım yapılmaz gibi bazı algılar ve e, kalıplar var.
Veya o hedefi olmazsa. Hı hı.
Evet, o yüzden herkeste bir yapay zeka entegrasyonu e, furyası var şu anda. E, tabii bu yapay zekaya gerçekten ihtiyaç var mı öncelikle bu çözümde, ona bakıyoruz. İkincisi, yapay zeka entegrasyonu varsa e, data setine erişimi nasıl? Kendi datasını oluşturabiliyor mu? Çünkü bu yapay zekayı aslında iyileştirecek, çözümü geliştirecek şey o data setine erişimi olduğu için öncelikle buna erişebiliyor mu hakikaten? E, ileriki dönemlerde de bu katlanarak artabilecek mi? Ona bakıyoruz.
Hı hı.
Üçüncüsü tabii ki e, kendi yapay zeka algoritmasını kullanıyor olması her zaman bir artı. Çünkü ileriki dönemlerde işin scale ettiği ve sürdürülebilir bir hale gelmesini istediğimiz zamanlarda kendi e, modelinin oluyor olması, kendi kütüphanesinin oluyor olması her zaman bizim için bir avantaj.
Hı hı. Hı hı.
Özellikle de e, siz çok daha iyi bilirsiniz. G S Y F zaten çok riskli bir e, yatırım aracı olduğu için yatırım yapılan e, girişimlerin riskinin biraz daha azaltılması gerektiği stratejik olarak.
Çok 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 riskli demeyelim.
<laughs> Doğru.
<laughs> Riski doğru yönetmesi gereken, e, tabii yatırım sepetinde farklı farklı risk algıları var.
Evet. Evet.
Biz e, startup ekosisteminin de e, bütün yumurtaları aynı sepete koymama mantığıyla bir yatırımcının e, bütün yatırımlarını bu dünyaya aloke etmemesi gerektiğini söylüyoruz.
Evet.
Ama diğer taraftan da e, upside'ının, yani getirisinin çok yüksek olduğu e, ve doğru yerde doğru zamana zamanda yapılan yatırımların e, hani geometrik büyüyebildiğini bir sürü örnekle, sırf Türkiye'de değil dünyada da bir sürü örnekle gösterebildiğimiz veya gördüğümüz için yani yatırımcı açısından da bir taraftan da biz doğru yönetilirse belki bir risk sermayesi bir fırsat sermayesi demek gerektiğini düşünüyoruz.
Çok yüksek olduğu. Kesinlikle. Kesinlikle öyle. Çok korkutucu oldu değil mi ben öyle söyleyince?
Evet, risk deyince ben böyle bir elim ayağım titredi.
<laughs>
<laughs>
Doğru, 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 haklısınız. Ee, sadece tabii ki hani e, Stratejisi gereği e, ve erken aşamada bir risk var tabii ki girişimlerin hani büyümesi, ölçeklenmesi noktasında.
Hı hı.
Biz onu en aza indirecek şekilde e, kendi deep dive'ımızı yapıyoruz yapay zeka girişimlerini elerken.
Hı hı.
Bu işte az önce saydığım üç konu da bizim için çok önemli konular. Dördüncü bir çok önemli konuya daha değinmek istiyorum aslında. Bu da regülatif anlamda, e, legal anlamda e, kontroller yapılmış mı? Çünkü bu e, girişim, yapay zeka girişimi ölçeklenirken datanın e, protect edilmesi ve işte başka ülkelerdeki başka mevzuatlara uyumlu hale getiriliyor olması çok önemli bir konu.
Hı. Hı hı.
E, ürünü
Gerçi sanki bunun etiği biraz arkasından geliyor gibi değil mi?
öyle, öyle.
Yani K V K K şu bu o problemlerle çok fazla ilgilenmeden büyüyen bir sürü e, geniş dil modelleri oluştu.
Çok haklısınız. Çok doğru ama yakalayacak.
Şimdi o datayı, evet şimdi datayı yani biz zaten köşeleri kaptık. Şimdi artık etikle ilgili siz uğraşın gibi de bir ön açma söz konusu gibi.
Evet, özellikle
E, peki çok pardon sözünüzü kestim.
ya estağfurullah.
Bu e, grup sinerjisi açısından nasıl bakıyorsunuz? Yani bir startup ki startup kurucusu izleyiciler için de özellikle sormak istiyorum.
Hı hı.
Ee, Bir startup yapay zeka odağında düşündüğünüz gibi bu işi içselleştirerek bir soruna çözüm bularak <clears throat> özgün modelini yaratarak size geldi.
Hı hı.
Ee, Grup sinerjisi veya e, sektör agnostik değil dediniz ama hani özellikle yurt içinde büyüyen, dünyada büyüyen böyle öncelikleriniz var mı?
Ee, şöyle aslında Türkiye'de yatırım yapıyoruz şu anda Ee, ama global stratejisi olan bir e, yapı olduğumuz için tabii ki e, globale ölçekleniyor olması e, o- olmazsa olmaz.
Hı hı.
Bir yapay zeka girişimi, SaaS, B iki B çözüm, e, bunlar zaten e, lokalde kalıyorsa burada bir problem var aslında.
Hı hı.
Zaten doğduğu günden itibaren global e, bir girişim.
Doğması lazım. Evet.
Evet, aynen öyle. E, dolayısıyla bizim için önemli olan aslında e, işte yolculuğunu e, Türkiye'de sadece yürütecek gibi bir algımız yok. E, global olması, kesinlikle global olmalı diye bir algımız da yok. Neden? Çünkü bazı çözümler e, sadece e, mesela Türkiye'de bir e, o anlık bir çözümü e, gerektiren bir üründür ve o anın çözümü odur.
Hı hı.
E, bizim için kıymetlidir e, ve geleceğini de görüyoruzdur. O zaman bizim için uygundur.
Hı hı.
O yüzden aslında ARDVENTURE e, olarak hiç bizim e, sert çizgilerimiz yok veya bir kalıplarımız yok. Şöyle olmalı, böyle olmalı gibi. Biz
Grup sinerjisi arıyor musunuz?
e, grup sinerjisi derken e,
<clears throat> Yani ARDVENTURE'ın öncelik verdiği işler veya o iş setiyle ilgili, yani e, örneğin e, adaletle ilgili, hukukla ilgili e, kimi altyapı işleri Art Ventures'ın zaten yaptığını, kimi taahhüt işleri yaptığını biliyorum.
tabii. Hı hı.
Buna destek olan bir startup mantığıyla mı bakıyorsunuz siz?
ARDVENTURE yatırımcısı olarak veya oradaki profesyonel ekip olarak, yoksa tamamen bağımsız, yani bizim için oportunistik bakıyoruz, ölçeklenebilecek, yatırım tezimize uyan doğru startup'tır diye mi bakıyorsunuz?
Hı hı. Ee, aslında şöyle, e, oportunistik yaklaşıyoruz.
Hı hı.
E, çünkü biz bir C V C değiliz.
Hı hı.
E, dolayısıyla e, sadece e, bizim holding tarafıyla alakalı olacak startupları tercih etmiyoruz. Fakat olursa ekosistemimize öyle bir girişim girerse, ki bunun sadece yatırım tarafına da girmesi gerekmiyor bu arada. Tekmer tarafında da e, me-, e, muafiyetlerden faydalanan bir girişim de olabilir. Muhakkak eğer, e, eğer bir inovasyon varsa içinde ve bizim, e, holding tarafında, kurumsal taraftaki operasyonel süreçlerimize etki edebiliyorsa mutlaka bir araya getiriyoruz. E, o ayrı bir, e, case. Fakat onun haricinde illa işte, e, bizim, e, kurumsal tarafımıza uygun olsun diye bir, e, gayemiz yok. E,
Peki ritmik yatırımlara ne zaman başlayacaksınız? Böyle bir tabii ekosistemin <clears throat> bir taraftan e, en önemli özelliklerinden bir tanesi, hani eskilerin deyimiyle alameti farikası, e, hız. Bu hız e, ne zaman oluşmaya başlayacak? Var mı bir timeline'ınız kafanızda?
E, var tabii ki. E, biz Eylül ayı itibariyle yatırımlarımıza başlıyoruz. Şu anda due diligence'ı, e, tamamlanmış üç tane startup'ımız var.
Hı hı.
E, hem G S Y F tarafı için hem G S Y O tarafı için.
Hı hı.
E, kitle fonlama kampanyalarımız mesela yine Eylül ayında başlıyor. E, Ağustos sonuna kadar orada başvuruları kabul ediyoruz.
Hı hı.
E, bir ödül, e, verdiğimiz bir mesela yarışmamız var. E, bir ve iki ve üçüncülere ödül veriyoruz.
Hı hı.
Ee, biraz, e, tabii ki ARDVENTURE'ın ekosistemde görece yeni olması, e, markanın tanıtılması, e, girişimcilere gerçekten ne fayda sağladığımızı anlatıyor olmamızla, e, ilgileniyorduk bu süre boyunca ama girişimlerle görüşmüyor da değildik. E, sık sık, e, düzenli gir-, girişim görüşmelerimiz, due diligence, işte, e, komite toplantılarımız oldu. Arka planda bunları tamamladık. Şimdi, e, inşallah, e, Eylül ayında başlıyoruz yatırımlarımıza.
Hı hı.
Hızlı hareket edeceğiz.
Hayırlı olsun inşallah.
Çok teşekkürler.
Ee, hem bol yatırım yaparsınız hem de hepsi bereketli olur.
Evet. Umarım.
Ee, bir taraftan da şunu görüyorum tabii, hani ekosistemde ben de dahil birbirine çok benzer cümleler kuruyoruz.
Evet.
Ee, evet, bir kısmı yeni girişimcilere ilham veriyor veya var olan girişimciler e, doğru odaklara yönelebiliyorlar yatırım alabilmek için ki e, bu dönemde yatırım almanın oldukça zor olduğu, e, belki e, çok daha önceden keşfeden e, bazı yatırım grupların veya girişimcilerin artık başa baş noktasına gelmenin önemini de kavradığı bir dönemden geçiyoruz.
Doğru.
E, Ama bütün bunlara rağmen çok benzer şeyler söylüyoruz. Yatırım anlamında bir Derin style var mı? Yani ben şöyle şöyle yapıyor, herkes gibi yapıyorum ama bana gelen girişimciye de en son şurasına bakıyorum veya şu konuya bakıyorum dediğin böyle e, sırlarını bizimle paylaşacağım. <laughs> Derin style'a.
Ya e, şu, Ahmet Bey, beni biliyorsunuz zaten. Ben iletişime çok önem veren bir insanım. E, beraber çalışmaya, takım ruhuna inanılmaz önem veren bir insanım. Çünkü e, işler bazen çok kötü gidiyor biliyorsunuz. Ve o işler çok kötü gittiğinde e, yan yana olduğunuz insanların bazı durumlara tepkileri aslında hayat dönüştürücü oluyor. E, dolayısıyla e, takdir edersiniz ki özellikle erken aşamalara e, sıklıkla baktığım için, tabii bu ileri aşamada da değişiyor değil bu arada.
Hı hı.
E, fakat founder'ın tutumu nasıl? İşte follow-on'lar, follow-up mailler, e, iletişim nasıl? Ben aradığım zaman benimle konuşma tarzı nasıl? E, aslında benim için en önemli şeylerden bir tanesi bu. Bir de e, ben düzenli bir insan olduğum için data room'unun e, çok düzenli <laughs> olmasını istiyorum. <laughs> Böyle bir...
Evet. Evet. Başak Burcu karakterleri. <clears throat> E, şimdi tabii e, demek ki esasında hani doğru iletişim kurabildiğin e, ve e, birlikte yol almaktan zevk aldığın insanlarla çalışmayı seviyorsun.
Evet. Öyle.
Tamam, oportunistikiz ve işte kimi önceliklerimiz var, şablonlarımız var ama hani günün sonunda bu bir beşeri ilişki.
Kesinlikle.
Dolayısıyla benimle iyi geçinin diyorsun. <laughs>
Estağfurullah. <laughs> Ee, öyle de değil ama yani e, yol uzun bir yol.
Hı hı.
Ee, herkesin çok hırslı olduğu, rekabetin çok fazla olduğu, e, artık özellikle yapay zekadan bahsettiğimiz için söylüyorum. E, uzun vadeli işte illa ben bir yıl sonra böyle olacağım diye hayaller kuramadığımız bir dönemdeyiz. Hem e, ekonomik olarak hem e, global perspektife baktığımız zaman, teknolojinin gelişme hızına baktığımız zaman.
Hı hı.
Dolayısıyla karşımızdaki insanın da, bu, bu arada ben kendime de aslında bunu söylüyorum, e, daha esnek olabilmeyi, daha rahat çalışabilmeyi diliyorum ekip arkadaşlarımdan. Çünkü biz yatırımcı olarak görmüyoruz kendimizi. Biz de girişimciyiz. Beraber çalışmak, beraber büyümek istiyoruz. O yüzden tutum çok önemli.
Hı hı. Şimdi tabii en son olarak şeyi de sorayım. Hani yapay zeka alanında <clears throat> ve tabii girişimcilik ekosisteminde hepimizi şaşırtan, vay be dedirten bir sürü fikirle karşı karşıya kalıyoruz.
Evet.
E, yapay zeka alanında ritmik gelişmeleri de gördüğümüz vakit hani Agentic A I o bile geçmiş oldu bizim için. Artık işte kısa sürede iş dünyasına atılıp belki iş dünyasında lider olabilecek şirketleri yaratma. İşte doksan günde şunu yaparım, doksan dakikada bunu yaparım <clears throat> vesaire iddialarıyla gelen e, startuplar var.
Hı hı.
Bunlardan sana vay be dedirten, çok ilgini çeken hikayesiyle, tekniğiyle var mı? İsim vermeden veya vererek bize aktarmak istediğin.
Ee, aslında tab- var tabii ki. Çok var bu arada. Özellikle e,
Söyle ki yatırım yapalım. <laughs>
<laughs> Size söylerim. <laughs> Ama burada bilmiyorum.
Tamam.
Şimdi kitleler herkes görecek diyormuş.
Peki. Spekülasyon olmuş. Bu bir yatırım tavsiyesi değildir.
<laughs> Tam öyle oldu.
<laughs> Peki var mı böyle ya evet ya bunu nasıl bulmuş dediğin?
Ee, ya bunu nasıl bulmuş?
Kısa bir hikayesini belki anlatabilirsin bize.
Çok şaşır, aşırı şaşırdığım, e, böyle o falan gibi değil ama ya ne kadar mantıklı, çok pratik ve e, aslında gerçekten hiç tap edilmemiş bir alan e, dediğim konular oluyor. E, son zamanlarda mobilite e, benim için e, çok dikkat çekici.
Hmm.
E, çünkü işte bu e, smart vehicle kavramı ile beraber gelen işte araçların bu kadar hızlı modellenebilmesi, versiyonla çıkabiliyor olması ve bunun içerisindeki işte infotainment sistemler, embedded sistemler, buralara yapay zekanın entegre olduğu küçük çözümler e, çıkmaya başladı.
Hı hı. Hı hı.
Ve bu çözümler aslında sizin yolculuğunuzu daha smart hale getiren, e, sizi daha konforlu hale getiren, çünkü aslında baktığımızda aracın içerisinde veya herhangi bir smart vehicle'ın içerisinde çok fazla vakit harcıyoruz farkında olmadan.
Hı. Hı hı.
Özellikle bizim gibi kalabalık e, şehirlerde, İstanbul gibi.
Kendi adına konuş. Ben motorcuyum.
Doğru.
<laughs>
<laughs> Motor içinde olur bu çözümler bu arada.
İnşallah bekliyoruz.
Bu kesinlikle orada da olur. Ee, bu çözümler sizin çok daha konforlu bir e, sürüş geçirmenizi, hatta bu süreyi e, daha e, smart geçirmenizi sağlayabiliyorlar. E, bunlar benim e, son zamanlarda çok ilgimi çekiyor. Smart derken neyi kastediyorsun Derin diyecek olursan. Şimdi biz yolculuk esnasında e, belki e, sadece yola odaklanıyoruz. Etrafımızdan nelerin geçtiğine odaklanmıyoruz. Veya işte e, daha neler yapabiliriz'e çok odaklanmıyoruz. Herkes podcast açıyor şu son zamanlarda biliyorsunuz.
Hı hı.
Veya işte e, YouTube, e, müzik, işte Spotify, oraları daha fazla tüketiyoruz.
Hı hı. Yani yolu daha verimli geçirecek veya o deneyimi daha zevkli hale getirecek uygulamalardan söz ediyorsun.
Evet.
Ben de rastlıyorum.
Evet.
Hani bu alanda da gidecek sanki dediğin gibi yani trafik trafik sıkıntılı hale geldikçe orada da başka bir fırsat doğuyor.
Çok yol var. Evet. Sadece trafik de değil aslında uzun yolculuklar, e, trenler, e, uçaklar, bunların içerisinde de bu sistemler var.
Hı hı.
E, buralarda da aslında bizi daha verimli e, vakit geçirmeye yönlendirecek uygulamalar çıkmaya başladı.
Hı hı.
E, hatta e, bazı girişimlerin e, uçakların içerisindeki infotainment sisteme entegre olduğunu da görüyorum son zamanlarda.
Hmm. Çok güzel. Bu da hani girişimcilere ciddi bir tüyo oldu.
Evet.
Derincim çok çok teşekkür ediyorum.
Alan açmış oldu.
Çok keyifli bir sohbetti.
Ben teşekkür ederim.
Ee, inşallah devamında da daha uzun uzun konuşuruz. Sen de bana isimler verirsin, tüyolar verirsin. Herkese çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler.
Görüşmek üzere.
<laughs> Çok sağ olun.